Arkadaşım Ceyhun Evci ile beraber bugün Bolu Pazarı'na geldik. Bolu Pazarı'ndaki e, sebze, meyve ve balık fiyatlarını sizler için öğreneceğiz. Yayınımıza geçmeden önce kanallarımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haydi başlayalım. E, Ramazan ayının son haftasını bulunmaktayız. Bayrama yaklaştık. Pazarda da hafiften bir yoğunluk da gözlemleniyor. Evet, buradan başlayalım incelemeye. Limon otuz liradan satılıyor. Patlıcan <clears throat> kırk lira. Biber seksen liraya düşmüş. Geçen haftalarda yüz lira ve üzerinden satılıyordu bildiğim kadarıyla. E, yayın esnasında da bizi Bolu dışından izleyen seyircilerimiz de kendi yaşadığı şehirdeki pazar fiyatlarını da e, yorumlarda belirtebilir. Bu şekilde e, hangi ilde ne kadar da izleyeceğimiz öğrenmiş olur. Kabak yirmi lira, salatalık elli lira, domates yirmi beş liradan satışa sunulmuş. Portakal yirmi beş lira. Salatalık elli liradan devam ediyor. Evet, şimdi pazarcı esnafımıza da soralım. Merhaba, kolay gelsin. Nasıl gidiyor satışlarınız bu hafta?
Nasıl görüyorsan öyle işte.
Memnun musunuz?
Değil. Fazla iyi değil.
Neden?
Hani kimse yok ki.
Hafif de bir yoğunluk da var aslında gördüğüm kadarıyla. Hafif de bir yoğunluk da var.
Var da alışveriş yok. Para.
Peki, kolay gelsin diyorum. Görüşürüz. Görüşürüz ablacığım. Siz de. Daha önce karşılaştığımız bir vatandaşımızla tekrardan görüştük. Evet, burada da patlıcanlar seksen liradan satılıyor. Biberin kilosu yüz lira. Sanırım biberin çeşidine göre biberin fiyatı da değişiyor. Ee, domates altmış liradan satılıyor. Muz yetmiş lira. Fiyatlar değişiyor. Biber seksen lira yine. Acı biber yüz lira. Patlıcanlar seksen lira. Evet. Evet, burada kültür mantarı var. Kültür mantarının kilosu da yüz yirmi lira. yüz yirmi liradan satılıyor.
Ablam seçmenin de ağda
Burada da minik soğan var. Karacabey soğan sanırım. Arpacık soğan diye geçiriyor. yüz yirmi liradan satılıyor. Esnafımıza da küçük bir röportaj alalım. Bakalım. Merhaba, kolay gelsin.
Yenge mantarı unutma.
Nasıl gidiyor bu hafta satışlar?
Bu satışlar e, iyi gidiyor.
E, Ramazan ayının son haftasındayız. Bayrama da yaklaştık. E, hafif bir yoğunluk da görüyorum akşam saatlerinden kaynaklı sanırım.
Biraz yoğunluk var. E, ama e, mesafe uzun olduğu için çok da değil. Ama gene de fena değil.
Arife günü tabii tekrardan pazar olduğunda daha çok bir yoğunluk.
Tabii e, Cuma günü de gelir millet. Çünkü hemen hemen yaklaşık altı gün falan var. E, yani mesafe bayağı bir süre uzun olduğu için çok da insanlar her şeyini almıyor. Çünkü dayanmaz sebze meyve. Birçoğu yani az alıyor şu anda. Çok bayramlık alışveriş yok daha. Daha çok eşya alıyorlar şu anda.
Kıyafet vesaire.
Yani kıyafet alıyorlar, evet.
Peki memnun musunuz bu hafta satışlarından?
Şükür şükür, Allah bereket versin.
Ne, ne satıyorsunuz? Ne kadar fiyatları öğrenebilir miyim?
Fiyatlar eee, işte domates kırk liradan elliden yetmiş liraya kadar domates var. Elma, meyveler elli lira, kırk lira o civarlarda. Fiyatlar normal ya. Çok pahalı değil. Evet, daha daha uygun. Evet. Geçen don vardı. Don çok etkiledi. Bu hafta daha iyi.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet, bu hafta da pazarın daha iyi olduğunu söyledi pazarcı esnafımız. Geçen haftalarda soğuktan ve dondan dolayı ürünlerde satışlar az olduğunu söylemişti. Evet. Portakal kırk lira. Kırmızı biber doksan lira. yetmiş beş lira burada. Evet, diğer tezgahlarda seksen liraydı. Burada yetmiş beş lira. Evet, yorumlarda burası neresi diye sormuşsun. Burası Bolu Pazarı. Yorumlarınızı da okuyayım bu arada. Daha uygun fiyatları da olabilir demiş bir izleyicimiz. Evet, sizler de yorumlarda belirtebilirsiniz. Burası Bolu Pazarı. Bolu dışından izleyen seyircilerimiz de e, kendi yaşadaki, yaşadığı şehirdeki pazarın fiyatlarını bizlerle paylaşabilir. Evet, burada soğan var, mor soğan. Kilosu sanırım on beş liradan satılıyor. Burada e, patates soğanlarımız da var. Bunları da incelediğimizde e, boyutlarına göre değişiyor sanırım. on iki buçuk, on yedi buçuk ve yirmi liraya da patatesler satılıyor. Boyutlarından kaynaklı fiyat farkı olacağını düşünüyorum. Merhaba, kolay gelsin. Nasıl gidiyor satışlarınız bu hafta?
İyi elhamdülillah. Bak soğan İhracat olmadığından bu para on beş lira.
Sorun değil.
Aslında otuz lira satıyorduk soğanı.
Efendim? Anlamadım.
İhracatı kapattılar.
Hı hı.
Silopi'ye gidiyordu bu soğan.
Mor soğan mı?
Mor soğan Çorum'dan.
Evet.
Herkesin elinde kaldı. on beş lira satıyoruz. Yani ihracatı kapattıkları için. Aslında yani yemeklere daha güzel soğan bu. Ondan sonra daha makbul ama anlatamıyoruz müşteriye.
Ne,
Anlatamadığımız için on beş liraya satıyoruz inşallah.
neden kapatıldı peki?
O kadar bilgim yok ama gitmiyor yani şu anda ihracat. Yani iç piyasada bu soğan.
Peki satışlarda gidiyor mu?
İyi, iyi elhamdülillah yani bilen alıyor ama bilmeyene anlatamıyoruz yani. Yani mor diye kaçıyor. Öteki
Ya bu soğanı genellikle salatalarda kullanıyorlar.
yok, bu soğan acı soğan.
Yemekten çok acı soğan.
Yemekte acı. O soğan değil bu soğan. Bu soğan o soğan değil yani. O soğan ayrı, bu soğan ayrı.
Diğer soğan bu.
Bu acı, o tatlı.
Anladım.
Bunu bilen bilir. Gerisi yalan bilir diyoruz yani.
<laughs> Peki, kolay gelsin. Evet. Buradaki soğanın tatlı soğan olup salatalarda kullanabileceğini söyledi. Diğer de acı soğan olarak belirtti ve on beş liradan satışa sunulduğu söylendi.
Her sene bunlar ihracata gidiyor her sene.
Her sene ihracata gidiyor.
Her sene ihracata gidiyor. Bu sene açmadılar ondan böyle yani.
Anladım.
Buraya düştü. Yoksa ki bu, bu soğanı bulamazsınız.
Tamam, çok teşekkürler. Kolay gelsin. Evet, sizin için patates soğan fiyatlarını da öğrendik. Şimdi biraz şu tarafa gidelim. Meyve sebzeye yine devam ederiz. Burada kuru bakliyatı görüyorum. Onları da inceleyelim. Evet, burada kuru fasulye var. Pirinç var, bulgur var. Kuru fasulye yetmiş yetmiş beş liradan satılıyor. Ee, otuz liradan bulgur satılıyor. altmış yetmiş lira civarlarında mercimekler satılıyor. Nohutlar altmış beş lira ve sanırım fiyat farkı yine var her üründe olduğu gibi. Bunlar da yine kalitesinden ve boyutundan farklı olacağını düşünüyorum. Burada arpa keşkek mi diyorlar buna, tam bilemiyorum ben de ama otuz liradan satılıyor. Evet, burada mercimek var yetmiş lira. Yine fasulye var, renkli fasulye sanırım yüz T L'den satılıyor. Pirinçler elli beş kırk beş lira kilosu, otuz beş lira. Ee, Osmancık ve bal, baldo olarak değiştiği için fiyatları da değişiyor. Merhaba, nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyim yavrum ben. Siz nasıl?
Sat İyiyim. Satıyor musunuz, alıyor musunuz?
Biz e, işte alıyorum ben eve alıyorum.
Peki memnun musunuz fiyatlardan?
Memnun memnunuyuz.
Evet.
Kardeş iyi.
İyi mi?
İyi, iyi evet.
Peki, kolay gelsin.
Sağ olun. Merhaba, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor bu hafta?
Satışlarımız gayet güzel. Ürünlerimiz birinci sınıf, kaliteli. Osmancık ürünlerimiz var. Seçme yani, bayat malımız olmuyor. Taze taze satıyoruz. Müşterilerimiz memnun. Pazarımız güzel.
Şöyle hızlıca bir fiyatlarını ve hangi ürünleri sattığınızı öğrenebilir miyim?
Osmancık pirinci satıyoruz. altmış beş lira şu anda fiyatı. Baldo satıyoruz. yetmiş lira. Bulgurlarımız yirmi beş liradan başlıyor. Mercimek fiyatlarımız yetmiş, elli, kırmızı mercimek elli satıyoruz. Nohutlarımız var, elli liradan başlıyor fiyatları. Gayet ucuz fiyatlarımız.
Bayrama daha bir hafta var ama bazen erkenden alanlar da oluyor. Şu anda size göre bir etki var mı bayram?
Bayram alışverişi bu aralar biraz durgun da yine de iyi. Allah bereket versin. İşlerimiz güzel oluyor yani.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi günler. Evet, sizler için bakliyatları da inceledik. Şimdi tekrardan meyvelerimizi ve sebzelerimizi ince, incelemeye gidelim.
Evet. Buradaki tezgahta hemen başlayalım portakaldan. Portakal otuz liradan. E, çeri domates elli lira. beş tane limon otuz T L olarak satılıyor. Domates kırk lira kilosu. Organik tarla salatalık elli lira. Portakallar otuz liradan satılıyor bu hafta. Genel olarak hemen hemen gördüğümüz üzere tezgahlarda hep otuz liradan satılıyor. yirmi beş otuz lira arası. Domates otuz T L, gül pembe domates. Yine domatesimiz kırk liradan. Sanırım cins, cins farkından pardon. E, fiyat farkı da var yine. Çeri domates var yine orada. iki buçuk kilosu yüz lira olarak satılıyor. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasıl bu hafta satışlarınız?
Satışlarımız Allah'a şükür iyi. Yani e, diğer haftalara göre hafif bir hareket var.
Bayramın yaklaşmasından dolayı olabilir mi?
Tabii olabilir. Onda e, şimdi hani köylü arkadaşlarımız falan hani e, bayram alışverişini bile yapanlar var mesela. E, bundan sonraki zaten e, bayrama kadar da açığız Allah'ın izniyle. E, inşallah müşterilerimizi bekliyoruz.
Arife günde yine pazar kurulacak.
Tabii kurulur kurulur. Daha cuma gününden yoğunluk olur buradan. Cuma, cumartesi. Hem semt pazarlarımız da kurulmuş olur inşallah. Ee, Bahçeli Evler, Sağlık Mahallesi, Kalıcı Konter, her bütün semt pazarlarımız da açık. Bayrama kadar açığız inşallah. Hizmet edeceğiz.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Birazdan yorumlarınızı da okuyacağım. Bolu dışından. Evet efendim. Bolu Pazarı canlı yayın efendim.
Canlı yayından ama hiç hiçbir şey para etmiyor. Bak bak bak. Mustafa!
Ne oldu? Ne para etmiyor?
Hiç. Hani? Ismarla.
Ispanak almışsınız. Ne kadar ıspanakın kilosu?
Almadım. elli lira dedim. Almayanlar yirmi beşe veriyorsun, otuza veriyorsun. Para mı?
Pahalı mı?
Pa ucuz. Bağlı mı? Ne yapalım?
Yani me- memnun değilsiniz sanırım pazardaki fiyatlardan.
Değilim kardeşim, değilim. Başını aldı yürüdü gidiyor. Vallahi.
Sadece ıspanak mı alacaksınız bugün?
Almıyorum. Ben kendim satıyorum.
Ha, satıyorsunuz.
Ha? Bak pırasa var, ıspanak var, kabak var,
Pardon, pardon. Ha, size de yayınlayalım. Buyurun siz söyleyin. Ne satıyorsunuz?
marul var.
Ne kadar?
<clears throat> yirmi, otuz lira ıspanak. Pırasa elli diyoruz. yirmi olmaz mı diye. Süt var, para etmeye. Ne yapayım?
Ne kadar sütün kilosu?
beş litrelik yüz elli.
yüz elli lira, evet. Aslında normalde çok öyle şey bir fiyat da değil.
Normal bir almaya ne yapacağım? Ama ne yapalım?
Siz satışlardan da mı memnun değilsiniz?
Değilim tabii.
Ne olacak?
Vallahi kötü işimiz. Akşam çıkamayayım ben.
Çıkarsınız, şu an canlı yayındayız zaten.
Ha tamam.
Siz burada satıyorsunuz değil mi her hafta?
Mustafa gel buraya. <laughs> Kaçıyor kaçıyor vallahi kaçıyor.
Evet. Konuşmak istemeyebilir normal.
Mustafa.
Neyse kolay gelsin size.
Dur dur dur.
Durayım mı? Tamam, bekliyorum.
Gel gel.
Evet, bizi röportaja davet ediyor esnafımız. <laughs> Gidelim. Efendim. Kim?
Konuş konuş.
Neyse size kolay gelsin.
Bunun da ekmeği. Bunun da ekmeği bir şey.
O da mı?
Evet.
Evet. Satışçı mı burada, esnaf mı?
Geri deli geri deli. Tekereden buraya mal satmaya geliyor.
Evet.
Bir de diye bak. Karaköy.
Evet.
Hah.
Yani Bolu ilçelerinden geliyorlar, burada satış yapıyorlar ama iş.
Yok. Yok bir şey yok. Yok.
Peki.
Vallahi iyi günler.
İyi günler, kolay gelsin. Bolu pazarında pazarcılık yapan esnafımızla konuştuk. Satışlardan memnun olmadığını dile getirdi. Evet, buradaki tezgahta da dolma biber var, yüz lira kilosu. Kabak yetmiş beş lira. Ee, burada da patlıcan doksan T L. Salatalıklar yetmiş beş. Domates, çeri domates sanırım altmış lira ve diğer pembe domates olarak geçen domates yüz T L. Ispanak ile otuz, ıspanak da otuz liradan satılıyor. E, buradaki meyve e, tezgahında ise yine gördüğümüz gibi portakallar elli lira. Pazarın genelinde de diğer tezgahlarda da elli lira olarak e, görmüştük. Muzun kilosu var doksan lira. Ve burada evet şu an e, uzun zamandır beklenen ürün karpuz. Evet, karpuzun fiyatı ne kadar? yetmiş beş T L kilosu. Evet. Dilimlenmiş olarak satılıyor burada Bolu pazarında. Kilosu yetmiş beş liradan satılıyor. Ee, çilek var yüz elli T L. Kivi ne kadar? Kivi yüz yirmi lira. Kivinin de kilosu. Evet. Armut var burada da. Armut ne kadar? Armut da yetmiş lira. Deveci armut. Evet. Kolay gelsin. Burada da yeşillik tezgahı var. Baktığımızda burada da e, sanırım roka yirmi T L, ıspanak otuz lira. Roka maydanoz tere yirmi lira olarak yazılmış. Bu üç ürün de yirmi liradan satılıyor. Soğan da yirmi liradan satılıyor. Marul da e, hemen bakıyorum otuz T L'den bu hafta satışta. yirmi beş lirada sanırım boyutundan yine e, yirmi beş lirada marul satılmakta. Evet. Şöyle ilerleyelim, balık tezgahlarına gidelim şimdi.
Yayınımızı izlerken beğeni ve yorum yapmayı, kanallarımıza abone olmayı unutmayalım. Kolay gelsin. Evet. Balık tezgahına geldik. Hamsi iki yüz T L'den satılıyor. İstavrit az kalmış. yüz elli lira. Mezgit yüz elli liradan satılıyor. Çupra üç yüz seksen T L. Levrek üç yüz seksen T L. Alabalık tanesi yüz liradan satılıyor. Evet. Balıkçı esnafımızla da konuşalım. Tezgahta ürünler azalmış.
Artık mübarek bayram bayram geliyor. Onun için biraz da Ramazan diye rağbet biraz az. Biraz da balık kültürü biliyorsunuz bizim Bolu'da az onun için.
Sezonu kapanıyor mu artık balık?
Yani kapanmıyor da yani gene pazar pazartesi bir şeyler olur. Ama ayın herhalde on beşinde falan yasak başlıyor. Havalar ısınınca Bolu'da otomatikman balık işi bitiyor. Balık kültürümüz yok zaten Bolu'da.
Balık, ha, şey, Bolu halkı da balığı çok seviyor, hamsiyi.
Ya sadece hamsi ama bak mezgit var, istavrit var, barbun var. on beş çeşit balık var ama hamsi de hamsi, hamsi de hamsi. Yani balık kültürümüz yok.
Çeşit balıkları kullanmıyor.
Kullanmıyor. Sadece hamsi, sadece hamsi, sadece hamsi. Onun için aslında diğer balıklar daha lezzetli. Mesela istavrit, mezgit, barbun. Hep restoran balık, kalite balıklar hep ama müşteri bilmiyor.
Bu hafta satışlar nasıldı peki?
Yani artık bayrama doğru geliyoruz ya, artık millet evi temizliyor, işte evimiz kokmasın diye bir de iftar açtırmaları derken balık rağbeti yok şu anda. Yani bayram geliyor. Onun için yok, zayıf.
Kolay gelsin diyorum. İyi günler. Biz teşekkür ederiz. Evet, bu hafta balık tezgahlarının rağbet azaldığını gördük ve esnafımız da bunu bize iletti. Bayram hem bayram geliyor dedi hem de balık sezonunun yavaş yavaş sona erdiğini söyledi. Diğer balık tezgahını da inceleyelim. Orada fiyatlar ne kadar? Bolu dışından izleyen izleyicilerimiz de yorumlarda belirtir. Sizin yaşadığınız memleket neresi ve orada ne kadar fiyatlar? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, buradaki balık tezgahına geldiğimizde Karadeniz hamsisi de aynı fiyatta iki yüz T L'den satılıyor. Mezgit yüz yirmi lira, istavrit yüz elli lira. Sardalya var burada, ayıklanmış sardalya yüz lira. Kefal balık var burada yüz elli T L. Evet, taze de görünüyor. Uskumru yüz elli lira, barbun iki yüz elli T L olarak gözüküyor. Evet. Diğer haftalara oranla bu hafta balık tezgahlarına rağbet biraz daha az. Merhaba, kolay gelsin. Balık tezgahlarında hafif bir geçen haftalara göre yoğunluk göremiyoruz. Evet, bunun sebebi
Evet.
ki bu hafta satışınız nasıl?
Normal. Yani düştü Ramazan dolayısıyla. yüzde doksan düştü diyebilirim. yüzde ona kadar düştü.
İlerleyen haftalarda da sanırım gittikçe azalacak gibi. Çünkü balık sezonu da kapanıyor.
Bayramdan sonra on gün kalıyor. on gün sonra kapanıyor sezon. Pek bir şey kalmayacak yani. Bir iki tane pazartesi, pazartesimiz var bayramdan sonra.
Teşekkürler, kolay gelsin. Buradaki e, Bolu büyük balıkları da inceleyelim sizler için. Karadeniz somon üç yüz yirmi lira olarak, deniz levrek beş yüz lira, deniz çupra beş yüz T L, Karadeniz levrek üç yüz seksen lira, Norveç somon var burada yedi yüz elli lira, Karadeniz çupra üç yüz seksen T L. Hem Ramazan dolayısıyla hem balık sezonunun hafiften kapanmasına yaklaşılmasından dolayı artık azaldığını da görüyoruz tezgahlarda balıkların. Şöyle ilerleyelim. Merak ettiğiniz ürünler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, sizler için de tekrardan esnafımıza sorarız ve öğreniriz. Hatta ben sizin şimdi yorumlarınızı okuyayım. Yumurta fiyatı var mı demiş. Ee, onu daha göremedik ama gördüğüm zaman sorarım sizin için. Patatesler on iki buçuk ve yirmi lira arasında satılıyor. Evet. Ö- Öner Çakıroğlu çok pahalı, çok pahalı demiş. Vatandaş taş mı yiyecek demiş. Evet. E, meclis lokantasında bedavaya diyor bir izleyicimiz. Çilek Silifke çileği elli lira. Şafak Yaman. Acaba nerede elli lira? Burada yüz elli T L'den satılıyor. Nerede olduğunu da belirtirseniz eğer. Evet, domatesin normali kırk beş lira olarak söylenmiş. Kabak elli lira demiş Şafak Yaman. Bizi nereden izliyorsunuz acaba? Yorumda belirtirseniz. Buranın fiyatlarını mı söylüyorsunuz? Bilmiyorum ama. Evet, burada portakal yirmi beş lira. Diğer tezgahlarda da yirmi beş otuz lira civarındaydı. Finike şeker yazmışlar. yirmi beş liradan satılıyor. Burada minik limonlar var. otuz beş lira. Diğer limon da otuz beş lira. Evet. Domates yine yirmi beş lira. yirmi beş otuz lira civarında diğer tezgahlarda incelediğimizde değişiyor fiyatları. Vatandaşlar da burada alışverişini gerçekleştiriyor gördüğünüz üzere. Evet, burada yine patates soğan tezgahı var. Soğan yirmi beş lira. on iki buçuk lira patates. on iki buçuk liradan satılıyor. Burada bir havuç tezgahı var. Havuç tezgahında da yoğunluk var burada. Kolay gelsin. Havucun kilosu ne kadar acaba? Evet. Ufakları on lira. Büyükleri de bayağı büyük, iri ve gözüküyor. on beş liradan satılıyor burada. Kırık havuç olarak geçiyor sanırım. Evet.
Burada yine yeşillik tezgahımız var. Maydanozlar on beş lira, ıspanak otuz beş T L, nane, dereotu yirmi lira olarak. Mor lahana var otuz T L olarak var. Sarımsak kilosu beş yüz T L. Evet, kilosu beş yüz liradan burada görüyorum. Yani daha önce gördüğümde üç yüz elli lira falan da en yükseği. Şu an beş yüz lira olarak görüyorum burada. Patates yine on iki buçuk lira. Burada şey var, turp kırk T L. Şalgam da var sanırım. Bu da aynı fiyatta sanırım, yazılmamış ama ortalama fiyatları o, o diye tahmin ediyorum. Buradaki soğanlarımız otuz T L. Diğer soğanlar daha küçüktü, daha uygun fiyatıydı. Burası nerenin pazarı demiş bir izleyicimiz. Burası Bolu Pazarı.
Şafak Yaman'ı sordun mu? Evet.
Evet, Şafak Yamak Mersin'den bizi izliyormuş. Diğer gördüğünüz yorumlarda da belirtti oradaki fiyatları. Mersin Bolu'dan yüzde otuz beş, yüzde kırk daha ucuz diyor Şafak Yaman. Bizi Mersin'den izliyor. Buradan Mersin'e selamlarımızı da iletiyoruz. Evet, burada bayram şekeri görüyorum. Ramazan bayramına bildiğiniz üzere son bir hafta kaldı. Çeşit çeşit bayram şekerleri var. Kolay gelsin. Ben şöyle yanınıza geleyim, oradan konuşalım isterseniz. on beş yirmi çeşit yaklaşık burada, e, şeker fiyatlarını, şeker, bayram şekerlerini görüyoruz. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Bayram şekerini satıyorsunuz. Ne kadar peki şeker?
Evet. Bayram şekerleri iki yüz liradan satılıyor bu yıl. yüz elli, iki yüz, iki yüz elli lira bandında gidiyor. Evet, hepsi aynı şekerler.
Karışık alabilir.
Tabii istediği gibi karıştırabiliyorlar. Bu se-, bu sene de satışlardan bayağı memnunuz. Evet.
Bayram da yaklaştı. Onun da talep de.
Bayram da yaklaştı. Marketlerdeki fiyat tutarsızlıkları var. yüz elli liradan beş yüz altı yüz liraya kadar şekerler var. Bizde tek fiyat yüz elli lira, iki yüz lira bandında olduğu için vatandaşın talebi güzel.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Marketlerdeki fiyatları oranla buradaki fiyatların daha uygun olduğunu söyledi pazarcı esnafımız. yüz elli iki yüz T L civarında. Burada on beş yirmi çeşit, e, bayram şekerlerini satıyor. E, e, vatandaşlardan da gördüğünüz üzere talep de var. Çünkü bayram yaklaştı. Herkes bayram şekerlerini almaya başladı. Evet. Evet. Yine burada karpuz görüyorum. Bakalım buradaki karpuz fiyatı ne kadar? Sizler için öğrenelim. Orada kilosu yetmiş beş liradan satılıyordu. Merhaba, kolay gelsin. Ne kadar karpuzun kilosu?
Karpuz seksen lira kilosu.
Karpuzun kilosu seksen T L. Bu hafta yeni çıktı sanırım. İlk kez çıkıyor.
Ee, bir iki haftadır geliyor ama şu an İran geliyor. Türkiye değil. Bunlar İran'dan. Aynen. Fiyatlar o yüzden zaten böyle.
Satılıyor mu şu an?
Satılıyor. Ramazan insanların canı çekiyor, alıyorlar.
Evet.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Evet. Yayınımızı burada sonlandırmak istiyorum. Bolu Pazarı'ndaki fiyatları, meyve, sebze ve balık fiyatlarını inceledik. E, bayram şekerlerinin fiyatlarını da sizin için öğrendik. E, <clears throat> kanalımızı kanalımızı takip etmeyi, yorum yapmayı, beğeni